Ziraat Bankası üzerinden yapmış olduğunuz kredi başvurusunu nasıl iptal edebilirsiniz? Bu videoda bu soruyu yanıtlamaya çalışacağız. Başvuru yaptığınız kredi onay aşamasındayken veya kredi onaylandıktan sonra henüz hesabınıza aktarılmadıysa krediyi iptal edebilirsiniz. Bunun için yapmanız gereken şey ise Ziraat Bankası şubesine gitmek ve Ziraat Bankası kredi bölümü çalışanıyla başvurunun iptal edilmesi için başvuru yapmaktır. Ayrıca dört yüz kırk dört çift sıfır çift sıfır veya sıfır sekiz yüz elli iki yüz yirmi çift sıfır çift sıfır Ziraat Bankası Müşteri Hizmetleri İletişim Merkezi'ni arayarak kredi başvurunuzu iptal edebilirsiniz. Peki kredi hesaba geçtiyse ne yapılabilir? Eğer krediniz hesaba geçtiyse bankanın belirlediği masraf tutarlarını ödeyerek kapatma şansınız bulunmaktadır. Hesaba geçen krediyi kapatmak için eğer krediniz hesaba geçmediyse masrafsız olarak iptal talebini de bankaya iletin. Sözleşme imzalanmış ise on dört gün içerisinde cayma hakkınızı kullanarak krediyi iptal edebilirsiniz.